İnsanın bireysel hayatı için elzem olan bir husus. Bireysel hayatınızı idame ettirmek, dünya hayatını mutlu, mesut bir şekilde yaşamak, geçiminizi temin etmek, toplumda bir statü elde etmek, bunlar kariyer açısından önemli. Bir kalifikasyona sahip olmak lazım. Ama ben diğer yönüne daha çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Bilgiyle beraber her fırsatta ifade ediyorum. Bugün çağ öyle bir zamana geldik ki bilgiyle beraber güce ulaşıyoruz. Bilgi çağındayız. Ama maalesef bilgiyle beraber bizden daha erken güce ulaşanlar şu anda o gücü insanlığın yararına kullanmıyorlar. Bilgiyle beraber emperyal ülkelerin elde ettiği güç şu anda insanlığın aleyhine kullanıyorlar. Çünkü güç önemli bir şey. Hakimiyet için en önemli parametre. Ancak bu gücün hakkın üstüne çıkmaması lazım. Hukukun üstüne çıkmaması lazım. Eğer insan Cenab-ı Allah'ın takdiriyle eşrefi mahlukat olarak yaratılmışsa en önemli hak olan insan hakkı gücün üstünde olması lazım. Şu anda öyle bir dünyada yaşıyoruz ki gözümüzün önünde insanlık ölüyor. İnsanlık insanların gözü önünde ölüyor. Ve insanlığın hukukunu korumakla mükellef olan uluslararası kurumlar da kuruluşlar da maalesef çökmüş. Sistem çökmüş. Yeni bir düzene ihtiyaç var. Cumhurbaşkanımız bir retorik olarak söylemiyor. 5 tane hakim güç şu anda dünyayı bir dudaktan çıkan bir kelimeyle beraber bütün insanlığı etkileyecek olan kararlara imza atabiliyorlar. Özellikle gençlerimiz için bilgi edinecekler, hayatlarını kuracaklar, meslek sahibi olacaklar, iş güç sahibi olacaklar, yuva sahibi olacaklar, bireysel hayatlarını idame ettirecekler, kabul. Ama kariyerin hem ülkenin gelişim sorumluluğu hem de belki bütün insanlığa hizmet edecek çok önemli bir mesele olduğunu da tespit etmekte fayda var. Çünkü biz inanıyoruz ki ecdadımız yaptı. Biz güçlü olduğumuz zaman gücümüzü hakkın üstüne çıkarmadık ve bütün insanlığın dili, dini, meşrebi, mezhebi ne olursa olsun bütün insanlığın yararına kullandık.
Ama bugün maalesef bu şekilde olaylar cereyan etmiyor. Onun için çok önemli bir konu. Ben inanıyorum ki şu anda özellikle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başlarken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş iradesine uygun bir şekilde tam bağımsız Türkiye yolunda ve yolculuğunda özellikle bugünkü gençlerimizin bu işe daha sahip çıkarak önce ülkemizin gücünü ortaya koyacak iradeyi, kararlılığı ama ondan sonra da üzerimizdeki sorumluluğu inşallah bir hakkın ifa edecek bilgiye, birikime, kariyere sahip olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda bizim en büyük, biraz önce rektör hocamız söyledi, bizim en büyük gücümüz o bilgiyi beşeri sermayeye dönüştürecek olan siz sevgili gençlersiniz. Gençlerimize bu manada çok güveniyoruz. Tabii o bilgiyi pratiklerle de beraber donatmak lazım. İşte bunun da pratik bir çözümü, yolu bu tür etkinlikler düzenlemek. Onun için hasreten tebrik ediyorum. Şu anda buradaki gençlerimiz hem üzerlerindeki sorumluluğu, ülkelerine karşı olan sorumluluğu, hem de aslında bütün insanlığa karşı olan sorumluluğu yerine getirmek için kendi akranlarınızla beraber yarışmıyorsunuz. Yarıştığınız gençler, akranlarınız şu anda İngiltere'deki, Amerika'daki, Almanya'daki, neredeyse oradaki gençlerdir. Onun için daha çok çalışmanızı, daha çok gayret etmenizi sizlere özellikle bir büyüğünüz olarak öğütlüyorum. Çok güzel bir söz var. Başaranlar vazgeçmeyenlerdir. İnsan hayatı yaşıyoruz. Zaman zaman karamsarlıklar olabilir. Düştüğümüz anlar olabilir. Kalktığımız anlar olabilir ama hayal, hedef ve sonuç. Hayalinizi kuracaksınız, hedefinizi ortaya koyacaksınız ve gayret edeceksiniz. O nedenle buradan sadece mühendisler yetişmeyecek. Yarın bu ülkeyi yönetecek olan insanlar da inşallah yetişecek. Ben buna da yürekten inanıyorum. Hatta örneği de Karadeniz Teknik Üniversitesi ile müsemma bir örneğimiz var. Türkiye Cumhuriyeti'nin en son 4 tane Ulaştırma Bakanı KTÜ mezunu, değil mi? Hepsi de KTÜ İnşaat Mühendisi mezunu. Burada inşaat mühendislerimiz var değil mi? Görebilir miyim? İnşaat mühendislerimiz, makine mühendislerimiz. Yani iş sadece teknik okumak değil, o tekniği hayata geçirmek ama belki yöneten sıfatıyla da ülkemize, milletimize inşallah katkı sağlayacağız. Bu nedenle çok önemsiyorum. Karadeniz Teknik Üniversitemizle hem bu şehrin bir belediye başkanı olarak hem de bu şehrin bir evladı olarak evvelemirde gurur duyuyorum. Hakikaten çok güzel işlere imza atıyorlar. O vazgeçmeyenlerden birisi olarak insan kendi adına örnek vermeyi çok sevmez ama ifade edeyim gençlerimize.
Ben 1994 yılında 9 Eylül Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Ama 2 sene önce de yüksek lisans hocam da burada KTÜ'de de yüksek lisans yaptım. Hep hayalimdi. Onun için yaşı yok bu işin. Hayalinizi kurun. Şimdi inşallah tezlisine de geçmek istiyorum. Yani akademisyenlerle de yarışacağız inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program. Biz de bu tür etkinliklerde Karadeniz Teknik Üniversitemizden gelen bütün projelerde paydaş olmayı bir belediye başkanı olarak bu projelere veya icra edenlere karşı bir destek, bir lütuf değil, bir vazife olarak addediyorum. Onun için hep şunu söyledim, son söz bitireyim. Fazla da vaktinizi almayayım. Biz belediye başkanı olarak bütün şehirlerimizi, Trabzon'umuzu veya hangi şehri yönetiyorsanız bütün caddesini, sokağını altın kaplama yapsanız hiç önemli değildir. Ama şuradaki bir gencin gelişimine, donanımına katkı sağlamak onların hepsinin üstündedir. Çünkü o genç yarın bu şehrin de belki kaderini etkileyecek işlere imza atacak, ülkesinin kaderini etkileyecek işlere imza atacak. Daha da ileri söylüyorum, belki bütün insanlığın hayrına bir işin mucidi olacak. Arkadaşlar merhabalar. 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 Nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Özür dilerim. Bir şey olmaz.
Ne yapıyorum? Sizlerle gurur duyuyoruz. Yani bunu bir söz laf olsun diye demiyorum. Hakikaten çok güveniyoruz. Çok güzel bir gençlik geliyor. Duyarlı, özgüveni yüksek. Bilgiye erişimi bizden daha hızlı. Onun için inşallah memleket de millet de yarın size emanet inşallah. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz.
Paylaşacağız başkanım.
Tabii ki ne demek? Ne demek? Memnuniyetle ne demek? Paylaş.
Uzay.
Çok güzel.
Evet başkanım.
Tebrik ediyorum.
Canım.
Nasılsınız?
Peli, Osman Turan'ın yeğenlerinin ve Osman Turan insan.
Oo. Bu beyefendi mi yoksa yetkilisi?
Başkanım hazırsak, hocam hazırsak.